Medeniyetlerin beşiği olarak gördüğümüz Anadolu aynı zamanda bizler için bir irfan mektebidir. Özellikle kadim çağlardan itibaren Anadolu'nun dünyaya kattığı bu harç, ilimde de ön saflarda yer almasına sebebiyet vermiştir. Evet, pek çok ilim insanının, pek çok bilim dalının türemesine, gelişmesine ve yayılmasına sebebiyet veren Anadolu, bugün de bahsine nail olduğumuz İbrahim Hakkı Efendi Hazretlerini de kendi bağrından çıkarmıştır. 15'i aşkın eseriyle Türk İslam ilminde büyük bir noktaya ulaşan Erzurumlu İbrahim Hakkı Efendi Hazretlerinin hayatı oldukça takdire şayandır. Erzurumlu İbrahim Hakkı Efendi Hazretleri 1703 tarihinde Hasankale'de doğdu. Babası Osman Efendi, annesi ise Hanife Hanım'dır. Babası Osman Efendi de Erzurumlu İbrahim Hakkı Efendi Hazretleri gibi bir ilim insanıydı ve zamanla Hasankale'den ayrılarak Bitlis'in Tillo ilçesine giderek orada Şeyh İsmail Fakirullah'tan ilim becerilerini arttırmayı temenni ederek onun dergahına girmişlerdir. Küçük İbrahim Hakkı hem babasından feyz alıyor hem de Şeyh İsmail Fakirullah'ın dizi dibinde yetişiyordur. Bu ikisinin vefatına mütakiben Erzurumlu İbrahim Hakkı Efendi ilmini tamamlamış ve kendini Erzurum'a yolunu çevirmiştir efendim. Bunun üzerine İbrahim Hakkı Efendi Hazretleri eserlerini yazmaya seferber olmuş ve bu sırada da 1752 tarihinde İstanbul'a gitmek durumunda olmuştur. Özellikle 1. Mahmut'un iftarlarında konuk olarak ağırlandığı da tarihi kaynaklardan elimize geçen temel verilerden biridir. Evet, Erzurumlu İbrahim Hakkı Efendi Hazretlerinin ilim hususunda en dikkatimizi çeken durumu mütevazi oluşudur. İbrahim Hakkı Efendi ilmi ve tasavvufi birikimini maddi menfaat beklemeden topluma hizmet, toplumun ileriye dönük görüşlerini geliştirmek ve her daim toplumda güzel ahlakı yaymak üzere kendisini seferber eden bir ilim insanı olmuştur. Hatta yazmış olduğu İrfaniye adlı eserinde oğluna bir öğüt vererek ona aynen kitapta yazdığı üzere tekkelerde eğlenmeyip ilim meclisine gelesin. Herkese şefkat nazarıyla bakıp hiçbir ferdi hakir görmeyesin ve kimseden hiçbir nesne istemeyip Kimseye bir hizmet buyurmayasın şeklindeki temennileri güzel ahlaka ve mütevaziliğe yönelik üslubunu taşıdığının da göstergesidir. Yeni astronominin gelişmesinde önemli verilerden söz ederken hiçbir ilmi gelişmenin Allah'ın evreni yaratıp yönettiği gerçeğine aykırı olmayacağını daima savunmuş ve bununla birlikte de bütün gelişmelerin bu inanç çerçevesinde yorumlanmasını istemiştir. Bu insanlar hiç şüphe yok ki eserlerinde her daim Allah'ın hakikati üzerine davranmış ve bilimle dini elbette ki birbirine çok da fazla bütünleştirmeden, bunu savunmaya geçmeden ikisini ayrı ayrı sentezlerle ama hakkın vahdaniyetiyle yapmayı da başarmışlardır. Özellikle Marifetname adlı eserinde bugün bizim öğreneceğimiz hem güzel ahlak ilkesi hem bilimsel gelişmeler hem de tasavvufi konular mevcuttur. Güzel ahlak ilkesinin yanında bilime sık sık yer veren İbrahim Hakkı Efendi Hazretleri özellikle Marifetname'de aynen kitapta yazdığı üzere Mars'ın güneşe karşı konum ve kavuşum konumlarını, beş gezegenin hareketlerini ve ayın yörüngesinde bulunan konaklar yani menaziül kamer ile doğuş ve batış saatlerini gösteren çizimler bulunmaktadır. Bunun yanında Marifetname'de yönleri ve rüzgarı gösteren ayrıca 32 rüzgar ve bunları ilişkili yıldızlar ile pusula çizimleri de mevcuttur. Marifetname'de Güney Yarımküre ülkesi ve bölgeleri, yani daha doğrusu Güney Yarımküresi ve Kuzey Yarımküresi'ni gösteren haritalarda mevcuttur. Toplumda vücuda getirdiği eserlerin net rakamı bilinmese de 15'i aşkın olarak söylenir. Bazı kaynaklarda da 32 ila 39 arasında eser yazdığı da belirtilmektedir. Çoğulcu bir aşk hikayesidir İbrahim Hakkı Efendi Hazretleri'nin hikayesi. İbrahim Hakkı Efendi 4 kişiyle evlenmiş. Bunların adı Firdevs Hatun, Fatma Hanım, Belkıs Hanım ve Züleyha Hanım'dır. Mektuplarını sizinle paylaşacağım. Özellikle birini tam olarak sizlere beyan etmek isterim. Merak edenler diğer mektupları ve İbrahim Hakkı Efendi'nin eserlerine bakabilirler. Burada çok centilmen bir erkek görüyoruz. Tasavvufun insanlara anlatıldığı ve modern hayatta bugün betimlendiği gibi haktan uzak olmadığını, kibarlıktan öte durmadığını ve insanların Allah aşkı ile beşer aşkını farklı bir boyutta birleştirdiğini görmekteyiz. Özellikle okuduğum tasavvuf eserlerinde hep şunu gördüm. Eski bir hatırayı ifade eder gibi etmek isterim. Eskiden tasavvuf hanelere giren müritlere şu soru sorulurdu. Sen hiç aşık oldun mu? Mürit eğer olmadım derse git ol öyle gel derlerdi. Çünkü beşer aşkında yanmayan ilahi aşka ve vuslata ulaşamıyordu. Bugün maalesef ki bu erkanlardan uzak kalıyoruz ve bir şeyler bize maalesef ki öcü gibi gösterilmeye devam ediyor ve dünyada yaygın olan İslamofobi toplumumuzun içerisinde dahi vücudunu kerkinleştirmiş bir durumda. Evet, eski bir alimin dört hanımından birisine yazdığı bir mektubu okuyayım efendim. İzzetli, hürmetli, hakikatli, adamlıklı, şefkatli, hatırlı, gönüllü, asıllı, usullu, akıllı, izanlı, hünerli, marifetli, üsluplu, yakışıklı, güzel huylu, tatlı dilli, uzun boylu, ince belli, kıl ayıpsız hatunum, helalim, Firdevs Hatun huzuruna. Derunu dilden, yani gönül içinden ve canu gönülden selamlar ve dualar edip, ol mübarek nazik hatırını sual ederiz. Hüdanın birliğine emanet veririz. Benim nazlı yarı gam güzarım, yani dert ortağım. Benim şenliğim, şöhretim, benim sevdiğim, keyfim, benim canım Firdevsim. Neylersin, nişlersin, ne keyiftesin, ne fikirdesin, ne haldesin, ne demdesin, yani durumdasın. Benim güzelim, garip gönlünü ne ile eylersin? Okur musun, nakış mı işlersin? Evet, diye devam ediyor. Efendim, sizleri de fazla yormak istemem fakat mektupları okumanızı canı gönülden temenni ederim. Ve son sözüm olarak şu ifadeyi kurmak isterim. Bunlar aşkı, evet sözcükte küçük ama gönülde büyük yaşayan insanlardı. Bunlar gönlüyle hareket edip gönlüyle nefesindeki o güzellikleri saçan insanlardı. Biz de böyle bir insanı tekrardan sosyal aleme getirmiş olduk.
Hatamız varsa affola, sürçülisan eylediysek kusurumuz affola. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.